İşletmenizin sosyal medya reklamlarına ayırdığı bütçenin büyük bir kısmı boşa gidiyor olabilir ki eminim büyük bir çoğunluğunun öyledir. Dijital pazarlamada yalnızca reklam bütçesi ayırmak veya popüler isimlerle işbirliği yapmakla başarıya ulaşılmaz. Yanlış influencer seçimi, hedef kitlenizle alakası olmayan sırf popüler diye yüksek takipçili hesaplarla verilen reklamlar ve etkisiz kampanya yönetimi bütçenizi sessizce tüketen görünmez bir tehlikedir. Asıl mesele görünür olmak değil, doğru yerde ve doğru kişilerle görünür olmaktır. Peki markanız gerçekten doğru insanlara ulaşıyor mu? Yoksa reklam bütçeniz size müşteriyi getirmeden popüler hesaplar arasında mı eriyip gidiyor? Sosyal medya işletmenizi büyütmek için muazzam bir fırsat, evet. Ama yanlış hamlelerle o fırsatı hem hızla kaybedebilir hem de işletmenizin bütçesini çöpe atabilirsiniz. Peki işletmeler en çok nerede hata yapıyorlar? Mesela yanlış hedefleme. Ürününüzü satın alma ihtimali sıfır olan insanlara reklam gösteriyorsunuz. Uygun fiyatlı bir kahve makinesi satıyorsunuz diyelim. Ama reklamlarınızın halihazırda profesyonel kahve ekipmanları kullanan baristalara gidiyor. Boşa para harcıyorsunuz. Neden hedef kitlenizi analiz etmiyorsunuz? Sosyal medyada reklam seçeneklerini gelişigüzel seçip ha kahve sevenler reklama tıklasın diye seçenek görüp hemen tıklıyorsunuz değil mi? Ama kırılım yok. Kırılım ne onu bilen bile yok. Peki hedef kitle herkes benim müşterim zaten. Sonra ne var? Influencer seçimindeki felaketler. İşletmelere en çok kızdığım, özellikle şehrimde yani küçük şehirlerde en çok kızdığım nokta bu. Sırf takipçi sayısı yüksek diye birine reklam veriyorsunuz ama kitlesi sizin müşteriniz değil. Mesela sporcu gıdaları satıyorsunuz. Ama influencer sağlıklı yaşamla hiç alakası olmayan bir moda yazarı. Ne olacak? O reklamdan gelen sıfır satış, sıfır dönüşüm ve sadece çöpe giden para. Hadi arada bir iki tane insan kazara denk geldi diyelim, müşteriniz oldu. Dönüşüm oranındaki kazanım hesaplarını hesapladınız mı hiç? Orada yaptığınız harcamaya karşılık aldığınız satışa değdi mi? Bir de içerik hataları var. İnsanlar reklama tıklıyor ama karşılarına ne çıktığı belli değil. Hedef olmayan dümdüz yazılmış, ilgi çekmeyen içeriklerle dolu bir hesap. Karma karışık. Öyle dümdüz fotoğraf çekmiş. Benim bu reklam çıkmam lazım. Hatta tırnak içerisinde söylüyorum bunu. Reklam basmam lazım diyerek harekete geçiyor. Öylesine fotoğraf çekip hadi reklamı basayım demek ne demek ya? Bir reklam yok, bir hedef yok, bir çalışma yok. Öylesine reklam çıkıyor. Ne oluyor? Birkaç kişi bakıyor, bir iki takipçi geliyor ama hiçbir etkileşim olmadan o reklam sadece parayı yiyip bitiriyor. Eskeza reklamdan hesaba gelenler, bakanlar da oluyor. Bu kez de bu hesabın içerisinde takip eden yok, etkileşim yok, güven veren bir marka algısı yok ki. O zaman niye para harcıyorsun? Sonuç, aylardır reklam veriyorsun, para akıyor ama müşteride kıpırtı yok. Çünkü sadece harcıyorsun. Strateji kurmuyorsun. Çünkü sor bakalım kendine bir, gerçekten doğru reklam mı veriyorsun yoksa parayı sosyal medyada dipsiz kuyusuna mı atıyorsun? Sonra ne oluyor biliyor musun? Sosyal medyaya güven azalıyor. İçerik zaten üretmiyordun ama iyice vazgeçiyorsun. Ya Güzel bir yer ama ben yapamıyorum, zamanım yok diyorsun. Ver birine baksın dediklerinde de güvenecek insan yok ya da yapan yok ya da param yok diye erteliyorsun. Bu kez de zaman maliyetiyle zarar uğruyorsun. Çünkü sistem ve strateji kuran rakiplerin senin çoktan önüne geçmiş oluyor. Zaman kaybediyorsun. Bu kez gerçekten kaybetmiş oluyorsun. Şimdi bak değerli izleyicim, değerli dinleyicim, değerli arkadaşım. Buraya kadar sana nerelerde yanlış yapıldığını göstermek istedim. Kendini bu hatalarda bulduysan yalnız değilsin. Bu birçok işletmede aynı hataları yapıyor. Bu hataları örneklerle daha da çoğaltabilirim ama sonuç hep aynı noktaya çıkacak. Kayıp, kayıp, kayıp. Sen buraya kadar sabredip dinledin. Bu çok önemli. Çünkü artık kendi hatalarını fark ettin. Belki de müşterinin hatalarını keşfettin ama bu hataları çözümlememiz lazım. Bunu yapmamız şart. En azından hataları önlememiz şart. Doğru bir sistem, sistemli bir plan, planlı bir akış bizi hem zaman maliyeti hem de maddi maliyetten, bu yükten kurtaracak. Sosyal medyada kalıcı, sağlam ve işleyen bir akış sunmamıza imkan sağlayacak. Burada en basit ama en etkili çözüm hedef kitlenizi doğru şekilde analiz et. Bu her şeyin temeli. Sosyal medyada harcayacağınız her kuruşun doğru kişilere ulaşmasını sağlamalıyız. Örneğin kahve makinesi reklamı yapan bir işletmenin baristalara değil, evde kahve yapmayı seven kullanıcılara yönelmesi gerek. Hedef kitle konusunda daha geniş bir içerik planladım. Bu videoyu izledikten sonra ona mutlaka göz atmanı öneririm. Hedef kitleyi tam anlamadan pazarlama stratejilerinin temelini eksik kalır çünkü. O yüzden o konuyu kökten bir çözelim isterim. İçerik geri dönüşümü sağlayan ana faktördür. İçeriğiniz sadece reklam olmamalı. Değer katmalı ve izleyiciyle bir bağ kurmalıdır. İlgi çekici görseller, hikayeler, bilgi veren paylaşımlar ve müşteriye değer sunan içerikler üretmek organik etkileşimde bize katkı sağlayacaktır. Ayrıca yapmış olduğumuz reklamlar sonucunda profilimize gelen kişileri karşılayacak ve orada tutacak bir vitrin sunmamız gerekiyor. Bu vitrin onlara değer sunduğumuzu ve güven oluşturduğumuz alan olduğu için çok kritik bir nokta. İçerik oluştururken bu güveni sağlamadan ve kullanıcıyı tutmadan nasıl başarılı olabileceğini mutlaka düşünmelisin. Gelelim influencer seçimi. Doğru yapıldığında çok güçlüdür. Ancak yanlış yapıldığında reklam bütçesinin boşa gitmesine neden olur. Ayrıca influencerlarınızı kitlesiyle markanızın uyumlu olması gerekir. Aksi takdirde harcadığınız her kuruş gereksiz bir kayba dönüşür. Bana sorarsanız bir influencer için harcayacağınız bütçeyi kendi reklam içeriğinizi oluşturup sosyal medya üzerinden bir reklam seti oluşturmanız ve bunun takibiyle reklamı geliştirmeniz daha kalıcı ve etkili bir yöntem olacaktır. Hele ki küçük ölçekli bir işletmeyseniz kesinlikle bu tarz işbirliklerinden ziyade kendi reklamlarınıza odaklanmanız zaten minimum olan bütçenizi daha etkili kullanmanızı sağlayacaktır. Gerek bir influencer'la çalışın, gerek sosyal medyadan kendi içeriklerinizi reklam oluşturun, fark etmeksizin. Her kampanyadan sonra Neyin işe yaradığını ve neyin yaramadığını analiz etmelisiniz. Eğer bir strateji başarılı olduysa bunu tekrar edin. Başarısızsa nedenini anlayıp bir sonraki adımda iyileştirmeler yapın. Unutmayın, sürekli gelişim başarıya giden yolun anahtarıdır. Bu çözümleme aslında çok basit ve etkili bir yol sunuyor. Hedef kitlenizi tanıyın, ilgi çekici içerikler üretin, kendi hesaplarınızda reklam çalışmanızı yapın. Çok gerekirse eğer doğru, bak altını çiziyorum, doğru influencerlarla çalışın, işbirliği yapın ve sürekli analizler edin. Bu 5 basit adım dijital pazarlama stratejinizi sağlamlaştıracak ve para kaybını engelleyecektir. Unutmayın, sosyal medya yönetimi bir lay lay lom işi değildir. Her adımınızın stratejiyle atmalı, her harcamanızı dikkatle yapmalısınız. İşinizi dijitalde başarılı kılmak için doğru insanlarla çalışmak ve profesyonel bir strateji oluşturmak bu sürecin temel taşıdır. Sonuçlarınız bu adımların doğruluğuna bağlı olarak şekillenecek ve dijital dünyada kalıcı başarıyı yakalayacaksınız.